Ya ben hayatımda böyle saçma şey duymadım ha. Ne yani bu iki sülale düşman diye biz bu köprüyü yapamayacak mıyız kardeşim?
Yapacağız ama belki köprü ayaklarının yerini yeniden düşünmek...
Teknik bakımdan ve maliyet açısından en uygun yer burası.
İşin o yönünü tartışmıyorum.
O zaman tartışacak bir şey yok demektir.
O kadar basit değil.
Hayır, o kadar basit. Bu bir hesap işi.
Aylar sürecek bir çalışma söz konusu. Bölge insanının desteği olmadan bu iş yürümez. Ekipler, onca insan, iki ateş arasında kalır.
O ateşi söndürmek de bize düşer. Ancak önce siz şu ateşinizi bir düşürün bakalım. Ya bu iki sülale düşman diye köprüyü başka yere yapmak ilkelliğe taviz vermektir. İnsanların sempatisini kaybetmeyelim diye popülist politika yapmaktır ki zaten politikacılar bunu yeterince yapıyor. Devlet ne bu ilkelliğe göz yumar ne de kaynaklarını israf eder kardeşim. Köprü buraya yapılacak. Veysel, neydi şu hikayenin adı?
Zapçılar ve kahya olur efendim.
Heh, Zapçılar Kahyaoğulları. Öğleden sonra burada olsunlar. Onları toplantı salonuna al.
Peki efendim.
Toplantı salonunu ne şekilde düzenleyeceğini ben ayrıca söyleyeceğim sana.
Baş üstüne efendim.
Vali Bey.
Evet Naciye Hanım.
Hastanenin başhekimi aradı. Şu yeni diyaliz merkezi için Vali Bey teşrif edecek mi diye.
Ha, evet. Gidip bir bakalım.
Eşlik etmemi ister misiniz?
Sen şu adamları hallet Veysel.
Umarım sonunda hep birlikte pişman olmayız.
Ne için?
Aklına ne geliyorsa.
Hayatımda o kadar çok pişmanlık var ki. Bir eksik bir fazla. Hiç fark etmez.
Ticaret Odası Başkanı'yla görüştüm Sayın Valim. Nazımızın geçtiği iş adamlarıyla.
Netice?
Burs meselesine hepsi sıcak bakıyor.
Çok güzel ya. Veysel, haftaya bir toplantı not al. Başkan, bu işi ticaret odası üstlensin. 50 üniversite öğrencisine karşılıksız burs. Sayı her yıl artabilir. Canım denizde bir damla belki ama unutmayın. O bir tek damla çölde hayat kurtarır. Bir de şu sulama projesi var. Haftaya köyleri dolaşacağız seninle. Programını almayı unutma.
Peki sizin bu bürokratlar nasıl bakıyor bu işe Sayın Valim?
Hohoho, onu hiç sorma başkan, onu hiç sorma. Şairin dediği gibi. Yüreklerin kulakları sağır. Bağır, bağır, bağır. E biz de bağırıyoruz işte başkan.
Evet müdürüm.
Haberler iyi Sayın Valim.
Söyle hemen söyle.
Adamların yerini tespit ettik. Operasyon bu gece. Suçüstü yapacağız.
Mükemmel. Orada olacağım müdürüm. Ha gayret, ha gayret.
Yer tespit edilmiş mi efendim?
Hı hı, edilmiş.
Aferin Erdal'a.
Ne hale geldik başkan? Şu rezalete baksana. Devleti beğenmeyen ya dağa çıkıyor ya kendini devlet sanıyor kardeşim.
Avukat daha yeni gitti. Görüş günde değil. Kimmiş benimle görüşecek?
Uzun etme de yürü.
Gel bakalım Necip. Otur. Yüzbaşımın soracakları var.
Otur. Söyle bakalım Beşir nerede?
Bilmiyorum.
Battın batacağın kadar Necip. Adam gibi cevap ver. Köyde yakalandığınız gece sizinle miydi Beşir? Evet sizinleydi.
Baştan evet.
Bırak başı. Sonra?
Gitti.
Nereye? Nereye?
Meryem'e gitti. Meryem'e.
Meryem kim?
Amma zor buldunuz dükkanın yolunu be. Anladık yeni evlisiniz de.
<laughs> Gördün mü?
Dedim sana düşeceğiz diline. Yok çaresi.
O kadarına katlanacaksın. Ha Bayram. Şu Nizam'ın çimentoları var. Bir bırakıver hemen arka sokak.
Tamamdır usta.
Anahtarlar üstünde.
Tamam.
Emekli
Beşir son zamanlarda fena takmıştı Meryem'e. O gece ne konuştular bilmem. Sonra birden kayboldu.
Nerede yaşar bu Meryem? Kimle yaşar? Nasıl yaşar?
Bir akrabası var. Adı Beyto. İnşaat malzemesi satan bir dükkan.
Burada çalışan herkes mahkum mu müdürüm?
Evet, üç tane usta üreticimiz var. Geriye kalan arkadaşlar hükümlüler.
Onların nezaretinde mi üretiliyor bunlar?
Evet, onlar usta üretici olarak ve de nezaret ederek yapıyorlar.
Hoş geldin. İyi misin?
Gördüğün gibi işte.
Seni izledim televizyonda.
Çay var mı Melek?
Bu gece bu şehrin uykusu fena kaçacak.
Kaçsın anasını satayım. Kaçsın. Yoksa ben keçileri kaçıracağım.
Faruk.
Çay dedim Melek, çay.
Demleniyor. Sen yaslansana şöyle arkana. Gel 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 gel. Yaslan yaslan yaslan. Yiyorsun kendi kendini. Çok kötü bu huyun. Aydın'ı hatırlıyorsun değil mi? Aydın'dan sonra İzmir valisi diyorlardı. Hatta İstanbul. Bak, Erzincan'da aldık soluğu.
Akılları sıra sürdüler beni Melek. Öyle değil mi?
Birileri öyle düşünüyor.
Cehennemin dibine kadar yolları var be. Neden ha? Neden? Değişmedim diye. Sabah akşam zırt pırt telefon. Değiş biraz vali bey. Bak dünya değişti. Sen de biraz ayak uydur. Neye ayak uyduracağım be? Neye?
Ben en iyisi çay koyayım.
Ya değişmek gelişmektir Melek. Değişmek gelişmektir. Öyle yağma düzeninden pay kapmak için vaktiyle savunduklarını inkar edip siyasetçiler karşısında önünü iliklemek değil. Değişmek gelişmektir.
Al iç şunu biraz da sakinleş. Aslında sinir yapar ama.
Bazı şeyler değişmemeli Melek. Ha ister dinozorluk desinler, ister gericilik. Ben değişmeyeceğim Melek. Ben değişmeyeceğim.
Beklemiyordum, gelmene sevindim.
Seni iş başında görmeyeli çok oldu. Sen gergin misin biraz?
Sorma. Dua edin de her şey yolunda gitsin.
Merak etme gidecek. Bak şans meleğini de getirdik sana.
Ben hemen geliyorum.
Tamam Veysel. Devlet kendi bürokrasisine boyun eğmiştir. Bu köprü için ileri sürdükleri karşı tezler, aleyhte görüşler, onların hepsi hikaye olmuştur artık. Devlet niye bu köprüye mesafeli biliyor musunuz? Ben söyleyeyim. Ankara'nın anlamadığı şu. Bu köprünün Vali Faruk Yazıcı'nın var olma meselesi haline geldiğini düşünüyorlar. Ya sen hem devlet olarak yaraya çare olmayacaksın, hem de o şehrin insanları iradesini ortaya koyunca benim yapamadığımı sen nasıl yaparsın deyip uzaktan burun kıvıracaksın. Delilik bu kardeşim. Bu delilik.
Yok şey.
Tuncay! Ne haber ya? Nasıl geldin sen buraya ya Tuncay?
Sen bu konuda ne düşünüyorsun?
Yürüyerek yürüyerek.
Ya söyleseydin Tuncay.
Söylemem, söylemem.
Arabayı gönderirdik sana. Ha?
Olmaz.
Aşıları tamam mı köpeğin Tuncay? Ha?
Valinin konuştuğu kim?
Kim olacak? Deli Tuncay. Şehrin delisi. Bildiğiniz deli.
Yani vali hazretleri bir deli için mi bizi burada şey gibi bıraktı?
Beyler. Benim arkamdan kaynatmıyorsunuz değil mi?
Aman efendim rica ederim. Ne haddimize sayın valim.
Ya Tuncay, sence doğru mu söylüyor bunlar?
Söyleyeyim mi köpeğe? Isırsın mı? <laughs>
Isırsın Tuncay, ısırsın. Dur Tuncay, dur, dur. Buyurun beyler.
Tuncay!
Buradan 400 kilometre ötede köprü var.
Gel gel.
Karşıya nasıl geçeceğiz kardeşim?
İşaret yedi aşağı.
Yürü. Bekle, kal biraz.
Ne oldu ki?
Hasan, geri çık, gel, gel.
Kaç!
Üsteğmen.
Bölge temiz, derhal intikal edin.
Anlaşıldı, tamam. Herkes araçlara. Hadi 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 çabuk.
Toplan!
Yerlerinize.
Geleceksen gel be adam. Geleceksen gel.
Vali Bey.
Evet Naci Hanım.
Dün gittiğiniz Demirciler Köyü muhtarı Sırrı Yalçın.
Ne olmuş ona?
Dün gece saldırıya uğramış. Sabahtan merkezdeki hastaneye getirmişler.
Muhtar. Geçmiş olsun muhtar.
Sağ ol beyim. Sağ ol. Sen gittin. Akşamına dayandılar kapıma. Adam istediler. Ne var istediler. Gidin dedim. Size verecek bir şeyim yok dedim. Bu hale koydular. Köydekilere göz kulak olun. Yine gelecekler. Bundan böyle rahat yok.
Sizi yalnız bırakmayacağız muhtar.
Bu sabah erken saatlerde geldi haber. Hemen harekete geçtik. Kontrol noktaları kurduk. Bütün giriş ve çıkışlarda arama var. Gece gündüz. 24 saat. Köye hakim tepelere askerlerimiz mevzilendi. O mıntıkada artık bizden habersiz kuş uçmaz. Jandarma köyün içinde aralıksız devriyede. Neden biliyor musun muhtar? Köyde akşamları herkes huzur içinde uyusun diye. İcabında her kapıya tek tek asker dikerim. Sabaha kadar nöbet tuttururum. Ama o eşkıyanın ayağını da o köyden keserim. Anladın mı beni muhtar? Anladın mı?
Sağ ol. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Muhtar benim yüzümden bu halde.
Siz yapmanız gerekeni yaptınız.
Faydası olmadı ama.
Hayır oldu. Muhtarı gördünüz.
Adamın kemiklerini kırmışlar albay.
O yaptığından gurur duyuyor.
Kuru cesaret de buraya kadar.
Bir defa hayır denmeye başlandı mı gerisi gelir.
Daha ne kadar hayır diyebilirler? Baskıya ne kadar katlanabilirler? Biz ikinci bir başpınarı kaldırabilir miyiz? Eğer bu Erzincan haritası bize emanetse, üzerindeki herkes bizimdir. Ama onlara gidebilmek için suyu aşmak lazım. Karasu'yu yenmek lazım. Bize köprü lazım albay, köprü. Yok bir şey. Geçecek. Efendim Melek. Tamam Melek, tamam. İyiyim ben. Bilmiyorum Melek. Burada her şey alt üst oldu. Ya Melek Allah aşkına ya. Sen Aslı'yı ara hemen. Ara da paniğe kapılmasın.
Tamam Melek.
Yok bir şeyim yok.
Ambulans nerede kaldı ya?
Yok bir şey, sakin ol. Leyla yok dedim. Olsa konuşamam. Ararım sonra.
Elini bastır. Elini koy. Heh. Çek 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 çek. Bastır hadi.
Gelin gelin bu tarafa gelin. Bu tarafa, bu tarafa. Acil hasta var. Hadi hadi gel gel. Sedye getir, sedye sedye.
Hadi kaldıralım.
Sedye getirin burada burada.
Çabuk. Bırak, bırak yere.
Panik yapmayın.
Yavaş, yavaş. Yavaş. Turnike.
Sedye yok mu? Sedye yok mu? Sedye yok mu? Çabuk olun. Sedye getir buraya. Sedye.